Bir de kadro ile ilgili bir haber verelim. Başbakan Erdoğan'ın kadro sözü verdiği sözleşmeli personele güzel bir haber var. İlk etapta 18 bin belediye işçisi kadro alacak. Ama bu haberin aması var. Önce iyi tarafını ben sizlerle paylaşayım. 18 bin belediye çalışanı işe alınacak. Faruk Çelik, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, Bakanlar Kurulu'nda ilk etapta 18 bin işçinin alınacağı mesajını verdi. Ve 30 Haziran'a kadar da kadroya geçirilmesi sağlanacak. Onu da söyleyelim. Ama aması da şu, bakın. 18 bin kişi geçirilecek. Bu birkaç ay evvel söyle. En fazla 1,5 ay önce Başbakan tarafından dile getirilmişti. O sayede çalışma başlatıldı. Veya çalışma vardı, Başbakan dile getirdi, bilemiyoruz. Ama son 2 ay içerisinde, yani Başbakanla aşağı yukarı söylediği aynı tarihlerde, son 2 ay içerisinde 5 bin kişi işe alınıyor. Şimdi toplam 23 bin kişi var sözleşmeli. Ya peki iyi güzel yapıyorsunuz da neden 18 bin kişiyi alıyorsunuz? Neden bu 5 bin kişiyi ayrı tutuyorsunuz? Toplam hepsini yapın. 23 bin kişiyi kadroya geçirin. Hem bu sayede sözleşmeyi de en azından bu tarafta sözleşmenin de önüne geçmiş olursunuz. Yani şimdi bunları alacaksınız, sözleşmeleri kadroya. Yeni sözleşmeler almaya başlayacaksınız bu sefer de. Hesap oysa onu bilemem tabii ki. Ama işte madalyonun bir tarafı güzel, diğer tarafı o 5 bin kişi ne olacak? Bir, iki, o neden sözleşmeli çalışmanın sonunun gelmesi için bu 5000'i de işe aldıktan sonra bu sistemi de kaldırın demek gerekiyor. Ama bizim bilmediğimiz başka şeyler de olabilir devletin hesabıyla ilgili.